Beş aydır pandemi servisindeyim, çalışıyorum. Ee, tabii bunun zorlukları yok mu? Çok fazla var. Hem psikolojik olarak hem de bedenen çok fazla yoruluyoruz. Nasıl diyaloğa geçebiliriz? Nasıl onları e, daha iyi duruma getirebiliriz? Sürekli bunları kendimize sorguluyoruz. Çünkü eve gittiğimizde bile aklımız hastalarımızda kalıyor. Değerleri nasıl oldu, nasıl etti? E, bu süreçte e, sürekli onlarla diyalog halindeyiz. E, inş, e, inşallah bu süreci güzel bir şekilde atlatacağız. Bunları sadece anı olarak hatırlayacağız. E, ben şöyle söyleyeyim, e, eşimin görevi dolayısıyla biz ayrı, şu an ayrı yerlerdeyiz. Çocuğum var. Annemle babam bakmaya geldi. Onlar da yaşlı ve kronik hastalığı olanlar. Kalp hastası ve astım koa hastası. Benim çocuğum da kronik hastalığı var, alerjik astımı. dört yaşında. Şimdi her eve gittiğimde sarılamıyorum çocuğuma. Acaba taşır mıyım? Acaba anneme babama süper taşıyıcı olur mu? Kendim de Covid geçirdim. Hani sürekli onun bir psikolojik baskısı var üzerimizde zaten. E ben ilk pozitif çıktığımda evdeydim. Önce tedavim evde devam etti. Covid servisinde çalışırken evde devam etti. Daha sonra e, durumum biraz ağırlaşınca hastaneye de tedavim devam etti. O süreçte çocuğumla ayrı kalmak, işte ona dokunamamak, sonra daha süre hastane tedavi süreci bittikten sonra eve geldikten sonra tekrar ona dokunamıyoruz. İşte iki gün istirahat sonrasında tekrar işime döndüm. Hep böyle psikolojik olarak onlara bir şey taşır mıyım, onlara bir şey der miyim? O psikoloji beni çok yoruyor. Ee, şöyle, e, sağlık çalışanlarının daha çok kıymetinin e, bilindiğini e, söyleyebilirim. Hani biz bile e, bu kadar hani olduğunu bilmiyorduk ama bu zor süreçte dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu, e, devletimizin bize ne kadar sahip çıktığını hepsini bu süreçte öğrendik. Bu da inşallah hepimize tecrübe olur. Daha sonraki süreçlerde aynı bu şekilde tekrar bir şey yaşamayız. İnsanı kendine özel hissettiriyor. Mesleğine daha e, böyle sağlam sarılma hissi geliyor. Kendini değerli hissettiriyor. İnşallah e, insanlar açısından da öyle olur.
Ben Havvanur Doğan, beş buçuk yıldır yoğun bakım hemşireliği yapıyorum. Ee, Türkiye'de koronavirüs vakasının ilk tespit edildiği Mart ayından bu yana Covid yoğun bakımda e, bir fiil çalışıyorum. E, bu süreç bizim için zorlu geçiyor ama biz e, sorumluluğumuzun, üzerimize düşen sorumluluğun farkındayız, bilincindeyiz. E, yirmi dört saat hastamızın başındayız ve e, kaliteli bakım vermeye devam ediyoruz. E, hastamız geldiği zaman hastamızı karşılayıp yatağına aldıktan sonra artık hastamız bize emanet, biz onun ailesi gibi. E, tüm ekibimizle beraber e, her şekilde hastamızın e, ihtiyaçlarını giderip, tedavilerini yapıp, bakımlarını yapıp, yemek bile yedir, yedirerek hastalarımıza kaliteli bakım veriyoruz. Ee, onun dışında tüm bunları yaparken tulum, gözlük, maske kullanıyoruz. Tabii ki bu bizi biraz yıpratıyor ve yoruyor. Ama e, yine de e, biz e, tüm bu zorluklara rağmen e, bakım vermeye devam ediyoruz hastalarımıza.
Hiç, hiç düşünme, düşünemezdim, hiç hayal edemezdim. Ee, biz e, her zaman zaten bu şekilde çalışıyoruz. Sadece burada kişisel koruyucu ekipman kullanıyoruz. Biz her zaman özveriyle çalıştığımızı düşünüyorum. Daha öncesinde de e, kişisel koruyucu ekipmanlara zaten aşinayız. H bir N bir virüsünden onlara da baktık sonuçta ama hani bu boyuta gelip bu kadar dünya genelinde pandemi oluşacak e, bu kadar e, büyük olacağını düşünemedik açıkçası. Bu kadar hasta sayısının artacağını, yoğun bakımlara yatan hasta sayısının artacağını düşünemedik. Ama oldu. Biz yine de özveriyle e, tüm gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. Ee, bizi hem psikolojik hem fizyolojik olarak yormakla beraber en çok psikolojik olarak yordu tabii ki. Burada ben kız kardeşimle yaşıyorum. Ailem Mersin'de. Onun için onları e, çok uzun zamandır görmüyorum ve gidemiyorum. Ee, biz burada her ne kadar evde kalamasak da onlara söylüyoruz hani evde kalın diye. Ee, özledik, gidemiyoruz, psikolojik olarak yıprandık. Ee, ama dediğim gibi biz yine devam ediyoruz. Burada da hani kız kardeşimle yani eve gittiğim zaman bulaştırmamak için elimden geleni yapıyorum. Her türlü maskemi takıp e, el dezenfektanıma ve e, sosyal mesafeye uyduğum için hani bu konuda içim rahat. Her ne kadar yoğun bakımda da çalışsam hani dikkat etmeye çalışıyoruz donanımlı bir şekilde. Ee, kesinlikle, kesinlikle yük değil. Anladım. Kesinlikle yük değil. Ben hep yoğun bakımda çalıştım ee, ve her zaman da yoğun bakımda çalışmak isterim. Orada hastalar bize emanet. Ee, hani yaşam, yani şöyle anlatayım. Yaşamla ölüm arasındaki ince çizgide size emanet hastalar. Orada elimizden geldiğince özveriyle çalışmaya devam ediyoruz. Yani ben yoğun bakımdan başka bir yerde hemşirelik yapamam galiba.
İsmim Mehmet Kandaz. Ben yoğun bakım temizlik personeliyim. altı aydır buradayım. Ee, gerçekten yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Yani özveriyle çalışıyoruz. Temizlik yaptığımız kadar da e, hemşirelerin yardımcılığını yapıyoruz. Bakımlara giriyoruz. Hemşirelere yardımcı oluyoruz. E, genelde hastaların bakımları oluyor. Kişisel bakımları, temizlemesi gibi işte e, yüz, sakal tıraşları oluyor. Biz bunlara yardımcı oluyoruz. Genelde hasta temizlenirken bir kişi yetmiyor fiziksel olarak. E, orada hastanın çevrilmesi gerekiyor. Orada biz devreye giriyoruz. Hastayı çeviriyoruz. Sırtı, yanak komple siliniyor yani hasta. Silindiği için de iki kişi olmakla beraber biz bu görevi icra ediyoruz. Hemşirelerle beraber. Yani ben gerçekten altı aylık personelim. Ben geldiğimde bu hastane direkt yoğun bakımdan başladım. Yani şöyle bir şey var, bir yere girdiğiniz zaman bağlanabiliyorsunuz. Evet, en zor hastanedeki bölüm yoğun bakımdır ama gerçekten buradan başka bir yerde de çalışmak istemiyorum. E, tabii herkes sonuçta hastanede bir görev icra ediyor. Yani herkesin bir görevi var. Evet, bizim de görevimiz var. Gerçekten özveriyle çalışıyoruz. Yani yeri geldiği zamanlarda biz yemek de yiyemedik. Kişisel ihtiyaçlarımızı bile karşılayamadığımız zamanlarımız oldu yoğunluktan dolayı. Yani tabii doğal olarak yani ben işe yeni başladığımda gerçekten korkuyordum. Eşime, çocuklarıma yaklaşamıyordum.
E, virüs bulaştırırım. Böyle bir korku vardı tabii ki. Ama şunu yaşadıkça görüyoruz ki dikkat ettiğiniz zaman, kurallara uyduğunuz zaman çok da bir problem olmuyor. Yani burada süreç aslında kişisel olarak ilerliyor. Yani herkes kendi bakımını yapsa, dikkat etse, kurallara uysa çok bir problem olacağını düşünmüyorum. Şu an rahat bir şekilde ilerliyoruz. Çocuklarıma da sarılıyorum. Ne ailemle de rahat bir şekilde görüşüyorum yani. Yani gerçekten e, kısıtlama başladığından beri gerçekten gözle görülür bir derecede düşüş var hastalarda.